Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yılbaşı çiçeği nasıl olmalı? Yılbaşı çiçeği nasıl açar? Nasıl büyür? Bunun için neler yapmalıyız? Sizlere kısaca bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle yılbaşı çiçeğinin geç gelişen bir çiçek olduğunu e, tüm yılbaşı çiçeği yetiştirenler çok iyi bilir. Ama ektiğiniz gibi senelerce aynı şekilde duruyorsa bunun vitamine ihtiyacı vardır. Şimdi çiçeğimizi ektikten sonra bir büyüme aşaması var. Diğer çiçeklerimiz hemen büyüyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, hemen dallanıyor, budaklanıyor, yapraklanıyor, çiçek açıyor. Ama yılbaşı çiçeği öyle değil. Geç gelişen bir çiçek. Ee, ama dediğim gibi eğer büyümüyorsa, hep aynı duruyorsa, yani ektiğiniz gibi ya da e, bu şekilde minik minik yapraklar vermiyorsa, e, bunlar çiçeğimizin, yılbaşı çiçeğimizin e, büyüdüğünün işaretidir. Gördüğünüz gibi her bir yerinden yeni yeni tazecik minicik yapraklarımız geliyor. Yani çiçeğimiz gayet sağlıklı e, büyüyor arkadaşlar. Şimdi açmayan çiçeklerimiz vardı. E, bu da benim açmayan yılbaşı çiçeklerimden bir tanesiydi. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle her bir tarafından, e, her bir yerinden e, tomurcuklar verip tomurcuklarını çiçeğe bıraktı. Bu pembe açan yılbaşı çiçeğim. E, bu da beyaz açan yılbaşı çiçeğim. Bu <clears throat> yılbaşından önce çiçek açtı. E, beyaz açtı. Şimdi çiçeklerini döktü. İnşallah yeniden tomurcuklanacak sevgili arkadaşlarım. E, yılbaşı çiçeğimizin öncelikle şunu söyleyeyim. Serin ve soğuk bir e, yere ihtiyacı var. Havasız kalmasın. Çiçeğimizin mutlaka gün ışığı görmesi gerekiyor. Işık görmesi, güneş görmesi e, tabii ki de dışarıda durması anlamına gelmiyor. Evin içerisinde e, balkon kenarı, e, cam önü, e, böyle bir yerde gün ışığı mutlaka yılbaşı çiçeğinize aldırınız. Bunun dışında fazla suyu sevmezler. Çok fazla sulama yaptığımız zaman bu kök kısımlarında özellikle çürümeler başlıyor sevgili arkadaşlarım. E, toprağının kurumaya döndüğü zaman, yani e, haftada bir kere diyelim. Haftada bir kere su verin. İsterseniz toprağı kurusun, hiç fark etmez. Bir gün belirleyin. E, mesela pazartesi başladınız, bir dahaki pazartesiye kadar su vermeyiniz. Sizlere tavsiyem bu suyu dinlendirilmiş su olarak veriniz. Yani suyu bir gün önceden, iki gün önceden e, sulama kabınızın içerisine koyunuz. Sonrasında bu dinlendirilmiş suyu çiçeğinize verebilirsiniz.
Yılbaşı çiçeğinin çoğaltımına gelince, yılbaşı çiçeğinin çoğaltımı yazında olur, kışında olur. Ee, kışın daha verimli olur. Soğukta dediğim gibi daha güzel gelişiyor bu çiçek. Yılbaşı çiçeği soğuk ortamı sevdiği için arkadaşlar. Zaten farkındaysanız e, kışın daha fazla açıyor. Yılbaşından önce, yılbaşından sonra. Yani soğukta, e, genelde soğukta kışın çiçek açıyor. O yüzden e, kışın bunun e, çoğaltımını yapabilirsiniz. E, iki cins yılbaşı çiçeğim var arkadaşlar. Biri bu gördüğünüz yılbaşı çiçeğim. Bu ince yapraklı, e, kenarlarında fazla tırtık olmayan, e, bu ise beyaz açan yılbaşı çiçeğim. E, bundan birazcık daha kalın yapraklı ve kenarları tırtıklı sevgili arkadaşlar. Bu dediğim gibi beyaz açıyor. Bu da gördüğünüz gibi pembe açıyor. Şimdi açmayan çiçeğimizin e, nasıl bir vitamine ihtiyacı var? Ne verirsek çiçeğimiz daha çok açar? E, şimdi öncelikle çiçeğime ben, eğer çiçeğim açmıyorsa, yani yılbaşı çiçeğim hiç çiçek açmıyorsa on beş günde bir kere mutlaka çay çöpü ya da çay posası, kuru çay veriyorum. Ee, bunu tüm çiçeklerime veriyorum aslında. Bu çiçekleri besliyor. Bunun dışında yılbaşı çiçeğini açtıran, hem coşturan hem daha çok e, tazelik ve e, gelişimini hızlandıran bir vitamin ise e, şimdi hepimiz evimizde e, fasulye, nohut, pirinç bu tür gibi e, bakliyatları kullanıyoruz. Yemeğini yapıyoruz. Fasulyeyi, nohutu önceden ya ıslatıyoruz ya e, suda haşlıyoruz sevgili arkadaşlar. Fasulyenin ya da nohutun haşlanmış suyunu e, fasulyelerin içerisinden aldıktan sonra suyunu dökmüyoruz arkadaşlar. Soğuduktan sonra bu fasulye suyunu ayda bir kez e, yılbaşı çiçeğimizin toprağına bir bardak olarak veriyoruz. Fasulyenin suyu çiçeğimizi gerçekten çok güzel coşturuyor ve açmasını sağlıyor. Dediğim gibi geç gelişen bir çiçek olduğu halde e, büyümesini biraz daha hızlandırıyor sevgili arkadaşlar. Çay zaten birebir etkili. Bunu her videomda söylüyorum. Fasulye suyunu mutlaka verin. E, normalde mesela fasulye yapmadığınız gün de vardır. Hemen şöyle bir avuç fasulyeyi birazcık sıcak suyun içerisinde yarım saat kadar bekletin. Onun suyunu da kullanabilirsiniz. Bir avuç fasulye bir saksı için yeterlidir.
Yılbaşı çiçekleri yüksek bir yerde dursun arkadaşlar. Bir sehpa, bir masa üzerinde. Ee, şöyle dalları yere değmesin. Ben şimdi video çekmek için bunu yere koydum ama normalde sehpamın üzerinde bu dalları da hiçbir yere dokunmadan e, sarkık bir şekilde duruyor arkadaşlar. Ee, yine bir arkadaşımız yılbaşı çiçeğinin çoğaltımıyla ilgili suyun içerisinde bekletip köklendirme yaparak eksek olmaz mı diye sormuş. Öyle yapanlar da var. Evet, öyle de oluyor ama ben e, hiçbir yılbaşı çiçeğimi e, ektiğim zaman herhangi bir köklendirme yapmıyorum. Hemen şöyle bir tane filizinden kopartıyorum. Şöyle mesela. Onu hemen hazırladığım toprak ile ekiyorum. E, tutuyor arkadaşlar. Bu ektiğim e, yılbaşı çiçeklerinin hepsi köklendirme yapmadan ektim. Toprak çok önemli. Toprak nedir? Bu toprak e, belki her videomda söylüyorum. İnşallah bir yerlerden temin edebilirsiniz. Mutlaka doğal gübre kullanınız. Çiçeklerinizi ekerken, saksı değişimi yaparken, hatta doğal gübreyi vitamin olarak da çiçeğinize ayda bir kez e, toprağın üzerine verebilirsiniz. E, süper bir çiçek için büyüme ve e, bol bol tomurcuk yaptırıyor sevgili arkadaşlarım. Yılbaşı çiçeğine saksı değişimi yapabilir, toprak değişimi yani saksı değişimi yapabilir miyiz diye. Yapabilirsiniz. Bu ayda da yapabilirsiniz. Ama çiçeğiniz eğer çok güzelse, yani verimliyse, büyüyorsa, herhangi bir çürüme e, yok ise bunu yapmanıza gerek yok arkadaşlar. E, bu toprak ile bayağı bir yıllar gidebilir. Çiçeğinizin saksı değişimi yapmanıza gerek yok eğer çiçeğiniz sağlık, sağlıklı ise. Evet. Dediğim gibi haftada bir kere su, soğuk bir ortam ve bu vitaminleri de verdikten sonra yılbaşı çiçeğiniz e, emin olun size pıtır pıtır çiçek açacaktır sevgili arkadaşlarım. Şimdilik bu kadar. E, İnşallah diğer videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Sizleri yorumlara bekliyorum. Bol çiçekli günleriniz olsun sevgili arkadaşlarım.